Narin cinayeti davasında yeni bir gelişme yaşandı. Savcılık Nevzat Bahtiyar'ın cenazesine itiraz etti. Hemen gelişmenin ve ayrıntılarını almak için Diyarbakır'a dönelim. T V yüz muhabirimiz, Diyarbakır muhabirimiz Canan Altıntaş. Canan, son durum nasıl? Savcılığın itirazı şu an için neye?
Evet Hande, Türkiye'nin konuştuğu Narin davasında yeni bir gelişme yaşandı. Bu gelişme savcı, yani duruşma savcısı Nevzat Bahtiyar için ağırlaştırılmış müebbet talebi için istinaf mahkemesine başvurdu. Peki ne olmuştu? Bildiğiniz gibi Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte görülen karar duruşmasında tutuklu sanıklar anne Yüksel, ağabey Enes ve amca Salim Güran'la iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ayrı ayrı ağırlaştırılmış müebbet cezası verilmişti. Nevzat Bahtiyar'a ise dört yıl suç delillerini yok etme, gizleme ve değiştirme suçundan dört yıl altı ay hapis cezası verilmişti. Bahtiyar'ın avukatları da Adnan Ataş ve Ali Er Yılmaz Diyarbakır dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmek üzere yargılamanın yapıldığı Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sundukları dilekçeyle müvekkillerinin tahliyesini talep etmişti. Bu tartışmalar devam ederken ve tabii kamuoyunda oluşan tepkiler de e, çok fazlaydı. E, üç sayfalık bir dilekçeyle duruşma savcısı e, istinat, istinata, istinata itiraz ederek başvuruda bulundu. Nevzat Bahtiyar'ın da ağırlaştırılmış müebbetle yargılanması konusunda bir dilekçe sundu. Özgür Nida Polat duruşma savcısı. Ee, biz gelişmeleri takip edi- ediyoruz. Ee, şunu söylemekte yarar var. Yine e, dört yıl altı ay hapis cezasına çarptırılan Nevzat Bahtiyar için ağırlaştırılmış müebbet talep edildi. Duruşma savcısı Nida Polat tarafından diyelim, sözü size merkeze bırakalım.
Canan Altıntaş'a Nevzat Bahtiyar'ın cezasına itiraz var. Bakalım ne olacak? Savcılıksa müebbet hapis istiyor.